Ee, çok beyefendi, çok seveceğiniz, sevdiğiniz ve yakından tanıdığınız Köksal Bütün sahnemizde.
Evet efendim, alkışlarla.
Alevi Sünnisi kardeştir kardeş, kardeştir kardeş. Bunu inkar eden kalleştir kalleş, kalleştir kalleş. Doğusu batısı, kuzeyi güney, kuzeyi güney. Hep el ele vermiş kardeştir kardeş, kardeştir kardeş. Bunu inkar eden kalleştir kalleş, kalleştir kalleş. Türk'ü Kürdü Şii, Çerkezi Lazı, Çerkezi Lazı. Mevlam emreylemiş, böyledir yazı, böyledir yazı. Çanakkale, Dumlu Pınar bunlardan bazı, bunlardan bazı. Hep sırt sırta vermiş kardeştir kardeş, kardeştir kardeş. Bunu inkar eden kalleştir kalleş, kalleştir kalleş.
Zeki Nokay çalar, söyletir sazı, söyletir sazı. Beklemeyiz kışı, sonbahar yazı, sonbahar yazı. Bölemezler bizi hainler bazı, hainler bazı. Tek bir yumruk, tek bir yürek, kardeşiz kardeş, kardeşiz kardeş. Bunu inkar eden kalleştir kalleş, kalleştir kalleş. Tek bir yumruk, tek bir yürek, kardeşiz kardeş, kardeşiz kardeş. Bunu inkar eden kalleştir kalleş, kalleştir kalleş.
Ne güzel bir türküymüş efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık tabii ki. Sevgili e, Mehmet Zeki Nokay Bey'in de ağzına yüreğine sağlık diyoruz.
Efendim teşekkürler, saygılar. Öncelikle Tempo T V ailesine ve yöneticilerine ve değerli ustalara sevgiler, saygılar Süleyman'cığım. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Cansın kardeş, ne edirsen kardeş? Sizi alalım şöyle.
Demek Erzurumlu olduğumu bilirsin ben.
Be- ben memleketim neresi sordukları zaman ne diyorum biliyor musunuz? Tam otuz sene oldu. Sevgili şair biraz sonra söyleyecek.
Eyvallah.
Ben Diyarbakır Ilıcalıyım.
Ben de Erzurumluyum.
Öyle mi sen? <laughs> Ay, hoş gelmişsen otur bakalım. <laughs> Nereye istersen. Sen oraya otur, bağlamanla tıngırtacağın Erzurum diline. O da yeter.